Alışkanlıklarımız kötü duygularımızın biriktiği alanlarda olur genelde. Yani biz buna konfor alanları deriz. İnsanlar niye konfor alanı yaratırlar? Çünkü beynimizde kötü duygu çoğaldığında o duygular bizi zihinsel olarak tembelleştirir ve bazı alışkanlıklar geliştirir. Örnek vereyim. Bir karar verirsin, öf tamam sonra yaparım deyip oturuyorsun. İşte elinde sürekli telefon, konfor alanı. Konforu terk edersen başarılı olursun. Bir arası zordur. Konforu terk edersen motivasyon yükselmeye başlar. Konforu terk edersen şansın ve hayatında istediğin o hayallerle ilgili gerçeklikler gelmeye başlar. İnsanın en büyük yanılgısı konforda kalmaktır. Sürekli öfkeleniyorsan bu konfor alanı. Sürekli tembelsen konfor alanı. Bir sürü şey düşünebilirsin. İnsan konforunu niye terk edemiyor? Çünkü konfor aynı zamanda insana haz veriyor. Konforu terk edersen ne olur? Alışık olduğun yolun dışına çıkar. Yapmadığın şeyleri yapmaya başlarsan bilincin aşırı açılacağı için dikkatin de artmaya başlar. O yüzden soldan yürü, cüzdan bulursun, oradan gelir. Hep sağdan yürüdüğün için bulmuyorsun hiçbir şey. Çık konforundan bakalım 3 ay neler bulacaksın. Bir düşün en azından.